Allah. Arkadaşlar kusura bakmayın. 106 top seed videosu çekecekken yanlışlıkla vitesi 3'ten 2'ye attım. Aman elim kayıyor. Lan bir şey oldu. Gitmiyor şu anda arkadaşlar. Gaz yemiyor. Bu defa vitesi 5'e atacakken orta parmağım oraya kaydı arkadaşlar. Gitmiyor. Zaten çevirmiş oyunda sadece arkadaşlar için girdim. Şimdi ben bir tane arkadaşı arayacağım arkadaşlar. Gelsin bir baksın, araba gitmiyor. Yani zorlamanın amacı yok. Birinci viteste de gitmiyor. Şöyle bir deneyeyim. Bakın arkadaşlar. 3. Vitesler biraz kısalmış ya. Arabayı mahvettik. Şimdi benim videom 106 ne olacağını bir sonraki videoda yarın göreceğiz. Ben bir tane arkadaşlar vereceğim. Öyle geleceğiz, 106 çekeceğiz. Yani şimdi çekeceğim o videoyu da ki video ayrı ayrı olacak. 106 durana kadar bari bekleyelim. Veya frenler çalışıyor, frenler çalışıyormuş. Şurada bir yerde duralım. Hemen ben o arkadaşı arayayım. Gelsin çekelim 106'yı.